Teşekkürler, teşekkürler. Eksik olmayın canımlar. <laughs> Biliyorum harikayım. Dört tekerim, çok şekerim. Ha, Mokama yine adımı yanlış yazmışsınız. Hmm. Need for Speed tarihin en eski ve köklü yarış oyunu serilerinden birisi. Underground öncesi çıkan oyunları tek tek anlatsam buradan annemin doğduğu köy Domurcalı'ya yol olur. Domurcalı teyze. Domurcalı. Bu yüzden Pikselans'ın bana verdiği yetkiye dayanarak Underground serisine odaklanmak istiyorum çünkü ben de nostaljik değeri hayli yüksek. <laughs> Küçük şımarıklıklar. Underground, Black Box Games adlı oyun stüdyosunun ürünü. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Radical Games'ten ayrılan birkaç elemanın kurduğu Kanada menşeli bir yapım stüdyosu. Need for Speed Hot Pursuit iki oyununun PlayStation iki versiyonu üzerinde çalışırlarken E A Games, psst, yanaş bir yanaş, satın alayım mı seni diyerek Black Box'ı bünyesine katıyor ve isimlerinin önüne de E A'yı yapıştırıyor. Underground, Need for Speed için yeni bir başlangıç, yepyeni temiz bir sayfa olarak düşünülüyor. Yeni başlangıçlar her zaman risktir ama Black Box gözü karartmış bir kere. Bugüne dek sadece egzotik, spor, süper arabaların bulunduğu oyuna sokak yarışlarını, herkesin kullandığı normal arabaları, bir de üstüne ufak bir hikaye, ekstra olarak da hip hop, punk, rock müziklerden oluşan bir soundtrack ekliyorlar ve bu karışımlarından tada! Ortaya Need for Speed Underground çıkıyor. Takvimler iki bin üç yılının Kasım ayını gösterdiğinde oyunumuz P C, PlayStation iki, Xbox ve GameCube için piyasaya sürülüyor. Birkaç ay sonra da bir Game Boy Advance, iki yıl sonra da P S P'ye Rivals adında versiyonları da çıkıyor. Hadi P S P anlaşılır da Game Boy nasıl Underground'u çalıştırmış merakınızı gidereceğim ama önce nedir bu Need for Speed Underground? Underground bir yarış oyunu. Bu bilgi sizi iliklerinize kadar şok etti tabi. Ama bir arcade yarış oyunu. O nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Arcade yarış oyunları gerçekçi bir sürüş deneyimi sunmazlar. Siz sadece tek tuşla gaza basar, sağa sola döner, engellerden veya trafikten kaçarsınız. Asıl amaç hız hissi ve eğlencedir. Arcade yarış oyunları özetle böyledir.
Efendim, oyun sizi kurgusal şehir Olympic City'ye çiçeği burnunda bir yarışçı olarak atıyor ve amacınız sokak yarışlarında sizden daha iyileri geride bırakarak her yarıştan birinci çıkarak para kazanmak, oyunun başında size sunulan hayli kalburüstü hatta kalbur altı aracınızı modifiye ederek sokakların kralı olmak. Tabi bu oyunun Underground modu, diğer bir deyişle kariyer modu için geçerli. Ben bir arkadaşa bakıp yarışıp çıkacağım derseniz onu da yapabiliyorsunuz. Kariyer modunda bize yardımcı olan isimse Samantha adlı arkadaşımız. Kendisi bize yarışlar nasıl işler, kim kimdir anlatmanın yanı sıra ilk arabamıza sahip olmada da yardımcı oluyor. Oyunda farklı yarış türleri var. Tur attığınız, bitiş çizgisine ilk varmaya çalıştığınız, doğru zamanda vites değiştirmek zorunda olduğunuz ve drift yaparak ya da hmm, siz nasıl diyor patinaj çekerek puan toplamaya çalıştığınız yarışlar bunlar. Galip geldiğinizde para kazanacaksınız. O parayla ne yapıyoruz peki? Tabii ki aracımızı modifiye ediyoruz ki oyunun en eğlenceli kısmı da bu. Yani Olympic City'nin sokaklarını oyunun size verdiği Peugeot iki yüz altı ile fethetmeniz biraz zor. İlerledikçe aracınıza performans yükseltmeleri yapmanız gerekiyor. Nitro takıp bas gaza aşkım bas gaza deyip neredeyse zamanda yolculuk yapacak hızlara çıkmanız lazım. Yükseltmeler sadece performans olarak da değil, görsel açıdan da aracınızı modifiye edebiliyorsunuz. Orasına burasına ek parçalar ekleyip uzay gemisine döndürebiliyorsunuz. Hatta altına neon ışık takıp sevdiğiniz kızın evinin önünden son ses arabesk müzik çalarak geçebiliyorsunuz. Aracınızı görsel olarak iyileştirmek önemli çünkü bu stil puanınızı etkiliyor. Stil puanları topladıkça yeni parçalar açtırıyorsunuz çünkü. Sokak yarışlarını kazanmaya başladığınızda dikkatler sizin üzerinizde toplanıyor tabii ve bir süre sonra dergilere kapak dahi oluyorsunuz. Daha ne olsun, değil mi? Daha ne olmuş? Bakalım o zaman. Devam. Need for Speed Underground piyasaya sürüldükten sonra hem eleştirmenlerden hem de oyunculardan tam not almayı başarıyor. Hatta on beş milyon kopya satarak Need for Speed serisinin en çok satan oyunu unvanını da alıyor. Ama birkaç sene içinde bu rekor Most Wanted tarafından kırılıyor. Neyse, bu başarı ardından devam oyunu kaçınılmaz ama önce şu bahsettiğimiz enteresan Game Boy versiyonuna bir bakalım. Şimdi az önceki oyun görsellerinin ardından bunu görünce arkadan bir wom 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 ses efekti gelir gibi hissedebilirsiniz ama kitabı kapağına göre yargılamayın, tamam mı çocuğum? Diğer versiyonları kadar olmasa da oyunun Game Boy versiyonu da hayli eğlenceli. Hatta Underground ilk çıktığı dönemler benim P C'mde çalışmıyordu. Ben de bilgisayarıma bir Game Boy Advance emülatörü kurmuştum. Bu oyun ve Prince of Persia Sands of Time'ın Game Boy versiyonlarını oynayarak kendimi avutuyordum. Bu dramatik anekdottan sonra oyuna gelirsek, pek tabii ki diğer versiyonlarına nazaran hayli kırpılmış bir yapım.
Mesela bir yarış oyununda olması gereken en önemli özellik gittiğin yolu görebilme becerisi yok dermişim. Şaka. Oyunu orijinal Game Boy Advance'in küçücük ekranında oynadığınızda bu kadar da kötü gözükmüyor. Yine para kazanıp aracınızı modifiye edebiliyorsunuz. Modifiye seçenekleri ise haliyle diğer versiyonlardaki kadar detaylı değil ama yeterli. Oyunun mükemmel soundtrackinden birkaç şarkıyı da o sınırlı alana sahip Game Boy kartuşlarına sığdırmayı başarmışlar. Tebrik ediyorum. Underground Rivals ismiyle iki bin beş yılında P S P'ye taşınan versiyon ise görsel açıdan hayli başarılı. Ama P S P versiyonun kariyer modu biraz yavan, sanki oyunun multiplayer tarafına daha çok odaklanılmış gibi. Bu yüzden mi bilmiyorum ama Game Boy Advance versiyonu kadar eğlenceli gelmedi bana açıkçası. İşte dedim ya, kitap kapak, yargılamamak. Peki ya serinin devamında ne olmak? İlk oyun piyasaya sürüldükten bir yıl gibi kısa bir süre sonra Need for Speed Underground iki takvimler Kasım iki bin dördü gösterdiğinde piyasada bulunan neredeyse tüm oyun konsolları ve tabii ki P C için piyasaya sürülüyor. Black Box çalışanları çalışkan adamlarmış vesselam. Bir yıl içinde yeni bir oyun yapmışlar. Ben bir yıl içinde bazen bir video bile yapamıyorum. <laughs> Serinin ikinci oyunu hikayeyi kaldığı yerden devam ettiriyor. İlk oyundaki aynı şoför rolündeyiz. Olympic City'deki diğer yarışçıların hepsini teker teker alt edip tahta oturmuşuz. Son yarıştan sonra gizemli bir adamdan ekibine katılma teklifi alıyoruz. Fakat bu esnada aracımıza bir saldırı gerçekleşiyor. Bu olaydan altı ay sonra kendimizi Bayview şehrine giden bir uçakta buluyoruz. İlk oyundaki arkadaşımız Samantha bize bir not bırakmış. Havalimanında seni Rachel'ın arabası bekliyor. Atla ona, hem ona arabasını götür hem de sana sigortadan alacağın parayla yeni bir araç ayarlasın diyor ve böylece bu defa Bayview şehrinin sokaklarını fethetmeye çalışacağımız maceramıza başlamış bulunuyoruz. İlk oyundan yarışlar, daha gelişmiş modifiye seçenekleri, harika oyun müzikleri ve daha iyi grafikler hepsi olması gerektiği gibi. Ama Underground ikinin seriye kattığı en büyük yenilik ise kısmen açık dünya oluyor. İlk oyundaki gibi yarışları bir listeden takip etmiyor, şehirde istediğimiz gibi at koşturabiliyoruz. Ya da işte bilmem kaç beygirlik aracımızı. Başta sınırlı bir kısmını gezebiliyor olsak da oyunda ilerledikçe diğer bölgelerde açılıyor. İlk oyunu sevdiyseniz devam oyununu sevmemeniz çok düşük bir ihtimal. Satış rakamları da bunu tesciller nitelikte. Underground iki toplamda on bir milyon kopya satarak ilk oyunun biraz gerisinde kalsa da gayet başarılı bir performans sergiliyor. Fakat bu oyunla birlikte Underground serisine kısmen nokta konulmuş oluyor. Kısmen çünkü hikaye her ne kadar devam etmese de ardından gelen Most Wanted, Carbon ve Undercover gibi oyunlar Underground serisinin içerik olarak yakın takipçileri.
Özellikle Most Wanted Need for Speed serisi içinde klasiklerden biridir. Bir gün onu da nedir köşesinde ağırlamak lazım gelir. Eh bakalım kısmet. Hiçbir şeyden memnun olmayan orta yaşlı adam gibi gözükmeyi riske alarak demek istiyorum ki o dönemler her şey bir başkaydı. Need for Speed Underground'da hala açıp oynarken aldığım keyfi başka hiçbir yarış oyunu vermiyor ne yazık ki. Ah benim tatlı lise yıllarım. Hangi döneme geri dönmek istiyorsun diye sorsalar muhtemelen lise cevabını verirdim. Ama kimse sormuyor. Şimdilik bizden bu kadar. Umarız nostalji damarınıza yeterince basabilmişizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.